Kapat şu telefonu. Kapat, güvenliği artıracağım ben, kapat. Allah'ım ya Rabbim, ben delireceğim ya.
Ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor Mahir Efendi. O kızın nişanlısı evi basmış. Dandun girmiş ev adamlarıyla.
Annem Canfeza?
Hala Canfeza diyor, ben delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Canfeza'yı kovmuşlar evden, merak etme. Adam gelmeden çıkmış gitmiş.
Nasıl kovmuşlar Canfeza'yı ya?
Kimseye bir şey olmuş mu?
İyi ana, herkes iyi. Aramış kızı bulamayınca çıkmış gitmiş işte. Sana da selam söylemiş. Ne oluyor? Bu iş burada bitmedi falan demiş. Sen kızı vereceğini söyleyip vermemişsin. Ne oluyor ana, hayırdır?
Kızı vermeyecektim. O sebepten babaannesini çağırmıştım ya.
İnanamıyorum ben sana ya. Gerçekten yaptın mı bunu? Afet Hanım sen nasıl bir kadın çıktın gözünü seveyim ya. Ha? Her masada varsın, her cephede savaşıyorsun sen. Ne entrikacı, entrika kraliçesi misin sen?
Doğru konuş ha.
Selim'i nereden buldun sen? Kaçmamış mıydı o?
Biz onu bulmadık. O bizi buldu. Evimize kadar girdi. Odamıza.
Ne?
Evet. Sen nasıl benden hesap sorarsın ha? Kızı evimize getirdin. O herif de bize musallat oldu işte. Ben sadece ailemi, evimi, barkımı korumaya çalıştım.
Hah, doktor, babam iyi mi? Ne olur düzgün bir şey söyle.
Asaf Bey'in beyninde yüksek tansiyona bağlı bir kanama var. Durumu ciddi maalesef. Tansiyon düşürmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Beyindeki kanama için ilaç başladık. Kendisini uyutup izleyeceğiz. Kanama ilerlerse ameliyat edeceğiz.
Anacığım, ana otur şöyle Allah'ını seversen. İyi olacak babam, sakin ol. Sakin ol.
Efendim amca.
Mahir, deden nasıl oldu?
Ciddi durumu.
Allah yardımcınız olsun oğlum.
Amca Canfeza'yı kovmuşlar. Selim hala peşinde şu anda.
Biliyorum. Canfezalar burada.
Ne?
Allah'tan başlarına bir şey gelmeden taksiye binip bana gelmişler hemen.
Bir saniye, bir saniye. Eve mi gelmişler?
Evet. Meraklanma diye aradım. Sokağın başına sivil polis koydum. Benim burada güvendeler. Merak etme.
Ben yanınıza geliyorum, kapat.
Gelme. Ne yapacaksın gelip ha? Gel. Allah'ım kapat.
Gerekirse Mahir'in hastaneye götürürüz. Biz de
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.